Selamlar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün tek başımıza Murder Mystery 2 oynuyoruz. Umarım siz de iyisinizdir. Acaba sizin de 400 Robux'unuz olsa böyle bir karakter ister miydiniz? Yorumlara yazın bakalım. Çoğunuz ister bence. Çünkü güzel bir karakter. Bana göre yani. Siz beğenmediyseniz değiştiremem. Yani birkaç şey değiştiririm o kadar. Katilimizi... Aha. Katilimiz çok tehlikeli gözüküyor. Fırlatarak gelen katilleri hiç sevmem. Bunu söylemiş miydim? Bence söylememiştim. Çünkü çok büyük katil oluyor onlar. Aa, geliyor arkadaşlar. Bu çocuk az önce katil oldu arkadaşlar. Of, çocuk çok güzel oynuyor ya. Olsun, XP'miz var. Meow yazmış. Meow yazmış arkadaşlar. Ya ben niye trade atmıyorum? Biraz eşya almak istiyorum ya. Arkadaşlar siz Murder Mystery'de pro'ysanız bana bir şey verir misiniz? Size şu arkamda gördüğünüz buz vereyim. Tabi yanında buz da isterim. Şunları verebilirim pek arkadaşlar belki. Maviye bir de şununla şunu veririm. Arkadaşlar hangi silahım? Bence bu silahım daha güzel. Delirtti kız lan beni. Sonra Tycoon gireceğiz ya. Murder Mystery'yi çok seviyorum. Yani boş olursa Murder Mystery'e girmek istiyorum. Çünkü biraz gelişip hep katil olmak istiyorum arkadaşlar. Buz alınca artık katil olmayı daha çok sevdim. Abo. Gitmeyelim. Lan güçlüyüm bak. Adam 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 öldürmüş. Bir adam bir adama gitmiş, adam istemiş, adam da adamı vermiyor. Çok saçma olurdu. Üf. Şerife bakın arkadaşlar, kafası kafası oturmamış. Uf, şu çocuğun da şeyi çok güzeldi. Zencefilli ekmek verdim ama. Bence tadı çok kötü olur. Adam haklı. Oo, Ömer de benim gibi yapmış avatar.
Ömer nerede arkadaşlar? Hiç konuşmuyor. Bir tek şibili dop dop yazdığını hatırlıyorum ama nerede? Şuraya bir yere şibili dop dop yazması lazım. Yok, yazmıyor. Üf ya, bir katil olamadık. Şurada durayım bari. Ya da arkadaşlar ben araştırmayı seviyorum. Yukarı çıkalım. Evet, süper. Uf, ne yazmışlar bu kadar ya. Şimdi dop dop yazmıştı bir tane arkadaşımız. Aha, katil. Katil Ömer arkadaşımız. Hayır Ömer. Bana gelmesin o bıçak lütfen. Abi sen niye atladın Ömer'in arkasından manyak? Uzun bir şey yazmışlar. Acaba şerif miydi o? Evet, şerif aşağı atladı. Ne yaptınız lan şerifi? Hadi. Hadi abi, herkesi kesiyor. Abi dur. Ha, yes. Nasıl öldü o öyle spor yaparak şöyle bir şey yaptı. Abi ama biraz da bana bırakın silahı. Videodayım, ayıp oluyor. Arkadaşlar 62 oldum buzu alınca, süper oldu, 63 olacak. Oo, mor görücü. Öf ya abi, mor görücüyü neden vermiyorlar ki? Bir de buz veriyoruz ya. Profiline bakalım, onun buzu var acaba, o yüzden mi vermiyor? Tamam, mor görücü yok. Ben olsam alırım abi. Yok, almam almam. Mor görücü değil. 6 seviye mi? Ben de aşağıda daha prolar vardır diye bakıyorum. Aşağıda daha noob'lar varmış. Arkadaşlar Tuana diye bir arkadaşımız da var. Korkuyor. Yardım edin. Bayağı bir money toplamamız lazım. Zaten ben ilk girdiğimde genelde Tuana geliyor. Benim gibi oynuyor herhalde o da. Daha dün eklemiştik arkadaşımızı. 3-4 kere karşılaştık onunla. Tuana arkadaşımız da bizim gibi herhalde. Telefonu elinde oluyordur.
Aha. Okan değil. Yalnız şaşırdım açıkçası. İnşallah burada da depo bitti deyip videoyu kesmez. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Okan yazıyor. Yani bana sesleneceğini biliyoruz. Okan yazmana gerek yok. Bir tek ben varım. Teşekkürler. Sus. Bir daha yazalım. Ankara Messi. Abone geliyor. Hayır. Ömer yapma. Bak burada da adam var. Taktı bana kafayı. <laughs> Tuana kaç. Geliyor Tuana kaç. <laughs> Yuh yazmış. <laughs> Bir daha yazarım ki. Yuh demesi yani bir şeye kanıtlamıyor. Aga bir kişi daha gitti. Çok zor. Bu katil Tuana'ya göre çok zor arkadaşlar. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Lan Tuana ne yapıyorsun? Delirttin lan beni. Çifte katliam yaptık. Aa, satayım geliyormuş. Hiçbir şeycik olmaz. Silah aldım. Nerede lan? Çok tırstım. Ananı satayım, oradan geliyordur kesin. Kaç.
Şurada durayım. Silah çekmeme gerek var mı? Hadi Ankara Messi'ler, çıkın yukarı. Biraz oksijen alın oğlum. Kanalizasyonda ne yapıyorsunuz? Yes, tamam. Yeni 63 olduk. Ankara Messi. Ben katil çekiyorum. Video çekiyorum demek istedim arkadaşlar. Lan alfabe aklıma ne ara geldi? Şerif. Tuana Şerif. Lan vuramadık. Hayır, Tuana'yı bulmam lazım. Galiba. Çek silah. Aynen. Tuana silah çeker. Bam diye beynini patlatacağız. Merhaba. Çekti çekti çekti, patlatacağım patlatacağım. Ya he he, öldürsün. <laughs> Bitmiştir herhalde. Lan çıkamadım yukarı. Oksijen almak istiyorum. Öleceğim. Lan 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 lan. Hayır. Bu belki de son kişi öyle. Ya.
Delirttiniz lan beni. Hadi. Yes, tamam, kazandık. İşte bu kadar. Ve son turumuz. <laughs> Gördük. Arkadaşlar gördük yazmış. Anlamadım. Ne yazacaktım? Yazamadım. Gel. Gelemem artık. Oyun başladı. Videoyu inşallah izliyorsundur. Ve yine yaz. Yok katil yazdım. Abi katil oldum lan, hem de üst üste. Hem de iki kere. Tuana masum diyor da. Şerif olabilir mi? Evet. Şerif yanlışlıkla birini vurdu. O yüzden kazandım. Ve son oyunumuza geçiyoruz. Şansa bakın arkadaşlar. İki kere üst üste. Katil güzel. Bence de yazmış. <laughs> İki kere üst üste katil olma keyfi. Bakalım bu turda olabilecek miyiz? Olursam yuh derim. <laughs> Katilim.
Abi çok kolay lan. Bu maçta katil olursam yuh. Tamam, sonraki maç söz yazdım da. Katil olursam tamam yazmış. Abi 3 kere nasıl katil olunur ya? Abone olursunuz arkadaşlar artık. 3 kere üst üste murder oldum. Ay Tuana kafa. YouTuber'ın kafasına basma dedim ben sana ama. Videoya başlamadan önce abi seninkine basarım. Benimki niye zıplamıyor? Tavanın arasında fark var. Böyle başlayalım. Aga be. Masum masum. Tamam, masum olmuş bu arada. Teamwork puzzle girelim. Oh be. Oh be yazmış. Tuana katil. Git. Tuana katil git. Tuana git. Oh be yazmış. Arkadaşlar harbi Tuana katil çıkarsa <gasps> Tuana'yı öldürmüş. Katil pis katil git. Arkadaşımı öldürürsün ha. Takipçimi ya da arkadaşımı. Fark etmez, yine de öldürmüşsün. Şerif ölsün de sana göstereceğim lan, göstereceğim. Tamam. Süper kaçtı. Ödüm patlar ha önüme çıkarsa. Hayır. Şuraya gideyim hemen. Şerif ölecek dedim. Buraya mı geliyor? Gel. Arkadaşımın intikamı için gel bakalım. Çık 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 da. Diye vurayım seni, çık. Yeter ya, arkadaşımı sen öldüremezsin. Kafana göre takılamazsın. Değil mi arkadaşlar ya? Son oyun ya. Delirttiniz lan beni. Delirttiniz lan beni. Tamam yazdık. Tuana onu okuyana kadar 2 saat geçer. Biz de gözetleyelim. <laughs> Masumken kendime çok güveniyorum. Katilken daha çok güveniyorum. Şerifken kendime biraz güveniyorum. Masum olunca arkadaşlar süper. Şerif ölünce silahını almayı seviyorum. Arkadaşlar katili gördüm. Nerede abi ya?
Aslında gidip sarılmak da istemiyorum. Gel Tuana. Pat. Çıktım. Heh, süper. Süper. Katili gözükmediğim için. Aa, Tuana da gitti. Tuana şerifmiş herhalde. Olabilir. Güzel de olurdu. Kız sevinirdi yani biraz. Benim peşimi bırakırsan ben sevineceğim. Daha iyi olur. Değil mi? Yani yeter ama. Ben bırakmıyor beni. Şimdi şu az önceki kız şerif olabilir. Onun yanına götüreceğim. Ya abi vurun şunu ya. Abi ne yapıyorsunuz ki siz? Ne yapıyorsunuz abi ya? Yeter. Ha, oyunumuz bitti ve diğer tura geçiyoruz. Karşı takımdaki adamlar ne yapıyor ya? Bir şey almayı düşünüyorum da paramın 3000 olmasını biriktirecektim. Hayır Tuana benden önce gitme. Aga be. Oyun acaba sardı mı Tuana'yı? Oyuna alıştım biraz da Tuana'ya. Abi son oyunda niye hep katil oluyorum ya? Yazdım arkadaşlar katilim diye. Gitmiş gibi yapayım da kesin. Ben Tuana'yı öldürmeyeceğim. Bu sefer de ben öldüm. <laughs> Ben şu köşede alacağım. <laughs> Arkadaşlar bu oyun son oyundu. Bunda bir şerif olurdum diye düşünüyorum. Ama masum oldum. Kimseyle güvenmiyorum. Biri gitti. Oradan biri değil. Masum. Tuana arkadaşımız da masummuş. Ben görmediğim kimseye... Aha, kesiyorlar.
Çok korkuyorum şu an. Bu mu? Yok, bu değil. Ay. Şimdi bunun bedelini ödeteceğim sana. Gel bakalım. Silah kimde? Silah bende olsaydı kafana vurmuştum. Kafana vura vura. Abi ya. Son oyun. Yazdım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Videoyu bitiriyoruz. Buraya kadardı. Ne diyoruz Tuana? Görüşürüz.